Karpuzları gömek suyun içine.
Yaşar abi.
Kesersin. Şuraya.
Ama sen ne kadar kabrana meydan.
Köye gittim ya.
İyi, sen köye gittin geldin, iyi. O çöpler hele dursun orada Gülşen. Abi ekmeği
Ne olsun?
Dayısını çekiyor, bak bak.
Ya sizi de çekiyor baksana ya.
Pikniğe geldik.
Evet kardeş.
He.
Öncelikle bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir hizmet. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Akşam Harmancık Gezgini nokta com'da izleyebilirsiniz.
Hangi konuda?
Harmancık Gezgini nokta com.
Ha, Harmancık Gezgini konu. Evet arkadaşın sitesi zaman zaman girip ziyaret ediyorum.
E benim sitem yok ya, sitem olduğu zaman <laughs> izlerim.
Ama inşallah. Akşamleyin bak harmancık gezgini nokta com'da seyredebilirsiniz diyor.
Evet. İnşallah izleyeceğiz.
Sana maşallah. Helal olsun. Dünya kıymet vermemiş.
Temele rahmetli Yusuf dayıyla babam Mekke'sinde ayağın yere değmedi.
Buraya oturdu ya.
Be Büyük Bostan'daki elmaların hep kurudu. Bizim de kurudu. Bir şey kalmamış orada.
Kavaklar da kuruyorlar.
Kavaklar da kuruyorlar. Sahipsiz.
Net olarak istemiyoruz.
Azizim nasıl gidiyor piknik?
Güzel. Abi güzel. Sizinki?
Bizimki de güzel.
Eğleniyoruz.
Eğleniyoruz. Hava güzel.
Hava güzel. Sıcak.
Sıcak. <laughs> Burası serin ama.
Evet öyle.
Şu an YouTube'a verecekler.
<laughs>
Terlemişsin ama.
Oo, Kilodan.
En hafif.
Şu acılı, acılı mı yedin yoksa?
Vallahi Recep abinin dürümünden yedik.
<laughs> Hadi aynı.
Biraz acı, acı vardı herhalde, yaptı.
<laughs> Oldu. Köye gelemiyorsun.
Biraz ağrılarım var.
Evet.
Bakalım nasip. Allah nasip ederse.
Bunu nerede izleyeceğiz?
Nasip. İnşallah.
Her şey nasip işi bildiğin gibi.
Buraya da gelemiyorduk son anda.
Allah nasip ederse her şey olur onun izninde.
Olur inşallah. Hadi. Hayırlı olur inşallah.
Köyümüzün ağası oluşun münasebetiyle seni tebrik ediyorum. yirmi yedi Haziran Pazar günü Gümüşhaneler Vakfı'nın düzenlemiş olduğu geceye sana bir protokol bileti veriyorum. Kabul buyurun lütfen. Teşekkür ederim.
Hacı, hacı, hacı piknik nasıl hacı?
Şey, Sadık dayınla sen işiz.
Sadık dayı organize adam ya.
Eda buraya bak.
Bye.